İkinci söz Giresun Milletvekili Sayın Ertuğrul Gazi Konal'a ait. Süreniz 10 dakikadır. Buyurun Sayın Konal.
Sayın Başkanım, değerli milletvekilleri, 2024 yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanun Teklifi ile 2022 Merkezi Yönetim Kesin Hesap Kanun Teklifi'nin Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurul görüşmelerinde Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı ve Karayolları Genel Müdürlüğü üzerine söz almış bulunmaktayım. Bu vesileyle Gazi Meclisimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, ulaştırma bir ülkenin siyasi, sosyal, kültürel ve özellikle iktisadi hayatına büyük etki eden bir olgudur. Bir ülkenin kaynaklarının iyi işletilmesi, değerlendirilmesi, iç ve dış ticaretin gelişmesi ancak gelişmiş bir ulaşım ağına sahip olmasıyla mümkündür. Ayrıca ülkelerin milli birlik ve bütünlüğünün sağlanmasında ulaştırmanın çok büyük rolü vardır. Ekonomik gelişme ve ulaştırma sektörü arasında sıkı bir ilişki olduğuna göre yetersiz ulaştırma sistemiyle ekonomik kalkınma düşünülmeyeceği de bir gerçektir. Her ülke için geçerli olan bu durum, nüfusu ve dağınık alan bakımından özellikle Avrupa ülkelerine göre daha geniş ve önemli coğrafi konuma sahip olan Türkiye için daha da büyük önem taşımaktadır. Bu bağlamda Ulaştırma Bakanlığımızın stratejisi ülkemiz ve milletimiz için büyük önem arz etmektedir. Son yıllarda Ulaştırma Bakanlığımızca gerçekleştirilen pek çok önemli proje ülkemizin hızla gelişen ve ilerleyen karayolları altyapısına dahil edilmiştir. Bu projeler arasında öne çıkan birkaç projeden bahsedersek Zigana Tüneli, Ovit Tüneli, Avrasya Tüneli, Bolu Tüneli, Ilgaz Tüneli, Cudi Dağı Tüneli, Eğribel Tüneli, Honos Tüneli, Orhan Gazi Tüneli gibi onlarca tünel projeleriyle 675 kilometre uzunluğunda 405 adet tünel yapılarak yol ağımızdaki tünellerin sayısı 488'e, toplam uzunlukları 725 kilometreye ulaşmıştır. Yine aynı şekilde hava yollarımıza baktığımızda iç hat uçuş nokta sayımız 26'dan 57'ye, 81 olan hava ulaştırma anlaşmamız bulunan ülke sayısı 173'e yükselmiştir. Anlaşmalar ve müzakereler neticesinde 2000'li yılların başında 50 ülkede 60 olan dış uçuş noktamız bugün 130 ülkede 342 noktaya ulaşmıştır. Havalanlarımızda hizmet verilen yolcu sayısı her bir önceki yıla göre %30 civarı artarak 200 milyonlara yaklaşmıştır.
Seçim bölgem Ordu Giresun Havaalanı gibi Rize, Gümüşhane, Bayburt, Mersin, Şırnak, Hakkari gibi hayal denilen onlarca bölgemize havaalanı yapılmış, İstanbul Havaalanı ile Türkiye Avrupa'da küresel lider bir havacılık merkezi olmuş, Avrupa yolcu trafiği sıralamasında zirveye çıkarak birinci olmuştur. Aynı şekilde 12.000 kilometresi konvansiyonel, 2032 kilometresi yüksek hızlı tren, 220 kilometresi hızlı tren hattı olmak üzere toplam 14.000 kilometreye yakın demiryolu hattı sahip olan ülkemiz, devlet demiryolları son süratiyle kuzey-güney, doğu-batı yönlü devam eden projeleriyle göz doldurmaktadır. Son yıllarda ülkemiz vizyonu açısından imza niteliğinde olan 1915 Çanakkale Köprüsü, Yavuz Sultan Selim Köprüsü, Orhan Gazi Köprüsü, Hasankeyf Köprüsü, Eğiste Hadimi Köprüsü, Dört Yol Köprülü Kavşağı, Bitlis Çayı Viyadüğü gibi onlarca şaheser ülkemize kazandırılmış, milletimizin hizmetine sunulmuştur. Bu kadar başarılı ve profesyonel olan Ulaştırma Bakanlığımız tabiri caizse bu tür üst klasman yapılar ve ulaşım hizmetinde tüm Avrupa ülkeleriyle başa baş mücadele ederken Anadolu'da maalesef yer yer proje uygulamalarının aksadığını üzülerek ifade etmek istiyorum. Sadece seçim bölgem Giresun'da değil, birçok şehrimizde gezdiğimizde devasa köprü ve tünellerden hayranlıkla geçiyor, övünüyoruz. Akabinde düz duble yol güzergahlarında hayal kırıklıklarına uğruyoruz. Yani okyanusu geçiyor, derelerde ıslanıyoruz Sayın Bakanım. Bundan benim anladığım bakanlıkların ukdesinde gerçekleşen tüm projeler titizlikle ve başarıyla sonuçlanırken taşralarda yürütülen işlemler ihaleyle verilen şirketler ve taşeronları tarafından aksadığı anlamına gelmektedir. Ayrıca bölge müdürlüklerimizin olduğu şehirler hizmet kazanından kendi payını kepçe ile alırken bağlı oldukları küçük illerimiz kendi paylarını kaşıkla alma çabası göstermektedir. Gelişen teknoloji ve iletişim ağı ile yetişmiş teknik personel sayımız baz alındığında nacizane önerim bölge müdürlüklerinden ziyade il şefliklerimizin müdürlük hakkı verilerek direkt bakanlığımıza bağlanmasıdır. Böylelikle her il kendi proje ve ihtiyaçlarını direkt olarak bakanlığımıza ileterek daha doğru ve ivedi bir şekilde takip edecek, ihale ve işlevleri daha sorumlu ve yakinen kontrol edecektir. Yine aynı şekilde karayolları ağı uygulamamızın bu gelişmişlik çağına uymadığı düşüncesindeyim. Giresun'da yaşadığım kendi köyümden örnek vermek istiyorum. Giresun Merkez Alınca Köyü, Giresun merkezine en yakın mesafesi olan köy merkezidir. Toplam 7 kilometrelik köy güzergahımızın bir bölümü karayolları ağına bağlı, bir bölümü mevcut belediye mücavir alanda, geri kalan bölümü de valilik özel idare sorumluluğundadır. Yani 7 kilometrelik bir yol yapımı ve onarımı için 3 ayrı kurumdan Hizmet almak durumundayız. İşte bu yüzden Giresun'un en yakın köyü olan Alınca köyümüzün yolu yerel dille söylememiz gerekirse yamalı bohça gibidir. Bu problem aslında bizim köyümüzün değil, tüm Türkiye'deki küçük şehirlerin genel problemleridir. İlçe yollarımızın ayrı, köy yollarımızın ayrı, yayla yollarımızın karayollarının ayrı tutulması hizmet noktasında büyük aksaklıklara neden olmaktadır. Bunun en büyük tepkisini de elbette sorumluluğunuzda olmamasına rağmen hisseden Bakanlık Ulaştırma Bakanlığı'dır. Vatandaşımızın ve bürokrasimizin beklediği ise tüm ilçe, belediye ve köy yollarının ulaştırma ve altyapıda uzman kadroya sahip Ulaştırma Bakanlığı sorumluluğuna ve hizmetine alınmasıdır. Yani nasıl soframızdaki ekmeği marketçi değil fırıncı yapıyorsa yollarımızın tamamında Ulaştırma Bakanlığı ukdesinde Karayolları Genel Müdürlüğü'nce yapılmasının doğru olduğunu düşünüyorum. Seçim bölgem Giresun'da Karadeniz sahil yolu kapsamında sahil ilçe yollarımız ve Trabzon bağlantımız 2007 yılında bitirilmişti. Giresun-Sivas yolu güzergahımızda büyük engel teşkil eden Eğribel tünelimiz hamdolsun geçtiğimiz yıl hizmete geçerek kış aylarında kapalı olan İç Anadolu bağlantımızı sağlamıştır. Konuşmamda bahsettiğim gibi 6 kilometre geliş, 6 kilometre geliş, 12 kilometrelik Eğribel tünelimiz zorlu şartlarda bitirilmiştir. Ancak yalnızca genişleme ve asfaltlama bekleyen Bulancak Aydındere yolumuz 10 yıldır tamamlanamamıştır. 2001 yılında Cumhurbaşkanımızın ziyaret ettiği Çamoluk ilçemiz Gümüşhane, Erzincan, Sivas ve Giresun'a sınır olmasına rağmen ilçemizin karayolları ile girişi vardır, çıkışı yoktur. Çamoluk, Alucra, Yağlıdere yolumuz 20 yıldır proje ve çalışma beklemektedir. Trabzon, Gümüşhane ve Giresun'un ortak yaylası olan Sis Dağımızın Trabzon'dan ulaşımı duble asfalt yol iken Giresun ilçelerinden ulaşımımız stabilize ve bakımsızdır. Sivas sınırımız olan Şebinkarahisar, Koyulhisar yolu yıllardır bakım beklemektedir. Tarihi İran yolu olarak bilinen Tirebolu Doğankent Torul yolu ve Görele, Çanakçı, Çömlekçe grup yollarımızda maalesef her yıl defalarca vuku bulan kazalardan dolayı ölüm yolu olarak adlandırılmaktadır artık. Yalnızca Giresun için değil, bölgenin Gürcistan-Azerbaycan bağlantısı ve Tirebolu Erzincan güzergahından İran bağlantısı olması hasebiyle Giresun çevre yolu şehrimizin ve bölgemizin olmazsa olmazıdır. Tüm Giresun'un bürokrasisi ve vatandaşı bu dönem Güney Çevre yolumuzun bir an önce başlatılıp bitirilmesini beklemektedir. Yine aynı şekilde bakanlığınızı ilgilendiren İç Anadolu'yu Karadeniz'e bağlayacak demiryolu projesinin yapılan fizibilite çalışmaları sonucu en uygun ve en kısa mesafeli güzergahı olan Sivas-Erzincan hattının Gümüşhane'den Harşit Vadisi dediğimiz Doğu Karadeniz'in orta noktası olan Tirebolu'ya inmesidir.
Akabinde yapılacak olan Samsun-Sarp Demiryolu projesi ile Karadeniz'i tüm bölgelerimize bağlantısı sağlanmış olacaktır. İnanın bu sözlerim sitem değildir. Sahada gezen teknik bir Anadolu çocuğu olarak kilometrelerce tüneller, köprüler, havalanları, demiryolları inşa eden bakanlığımızın Anadolu topraklarını, ilçelerimizi, yaylalarımızı, köylerimizi kilim motifimiz gibi nakış nakış birbirine bağlayacak yollara işleyeceğine inancım ve güvencimdir. Bu vesileyle 2024 plan bütçemizin ülkemize ve milletimize hayırlı olmasını diliyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Teşekkürler Sayın Konal.